Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere salatalık ve devamında taze fasulye, onun yan tarafında domateslerim var. Bunlar sırık şeklinde. Önce evde şöyle bakarsak kendi hazırladığım eski şeylerden yaptım. T şeklinde. Çünkü daha rahat oluyor. Telleri de aldım. Bunları bir güzel çektim. Hazırladım sistemimi. Viyolleri ektim. Salatalıkları, taze fasulyeleri, domatesleri günü geldiğinde toprağa aşırdım. Yavaş yavaş büyüdükleri zaman da internet ortamından aldığım şeylerle, klipslerle şeyleri hazırladım. Günü geldiği zaman da mümkün olduğu kadar her gün gelip kontrol ediyorum. Gerçi tam olarak cinslerini bilmiyorum salatalık tohumlarının. Bir normal yemeklik salatalığımız var. Bir de turşu kurmak amacıyla kornişon dediğimiz salatalığımız var. Bunlar da az çok verime de yattılar. Şöyle görebilirsiniz şuradan baktığımız zaman bunu koparma, hasat yapacağım. Bunu yavaş yavaş kuracağız böyle. İsteğe göre küçük de olabiliyor. Pazarlarda bulabiliyoruz. Bunları biz kendimiz istediğimiz şekilde koparacağız. İlk salatalığımızı yemeklik olarak tohuma bıraktım. Ve bu cinsi güzel gördüm ben. Şöyle baktığımız zaman salatalığın maşallahı var. Neredeyse her gözünde, sürgününde salatalık fidelerini, şeylerini görebiliyoruz, fidelerini. Şu ilk şeydi. Genelde tohumluklar ilk olan ürünlerden bırakılır. Ben de aynı şekilde bu yemekli salatalığımız geldik sene ekmek için tohumluk olarak bıraktım. Üstündekileri yavaş yavaş hasat etmeye başlayacağım. Taze yiyelim diye. Aynı şekilde kornişon dediğim salatalık cinsimiz geldiğimiz zaman şöyle görebiliriz. Bunu da ilk olduğu için şeye bıraktım. Tohumluk bıraktım. Bu da büyüyecek. Belli bir erginliğe geldikten sonra koparacağım. Tohumlarını alacağım. Gelecek sene hazırlık. Bunu da yine hasat edeceğim. İşte dediğim şekilde ilk ektikten sonra çapalarını yaptım. Salatalıklarımın. Çapalar yaptıktan sonra büyümeye başladıktan sonra kökler kuvvetlensin diye ilk bir karış falan diyelim. Dipten kökten yukarıya kadar ne sürgün bıraktım, ne çiçek bıraktım, ne ürün. Hepsini kopardım. Bu süreçte Bitki kendini geliştirdi, kuvvetlendi. Ondan sonrakileri normal şartlarda yani ticari olarak düşünüldüğü zaman çok ürün versin diye şu budama deriz. Şunların hepsinin alınması lazım. Şu budamaların hepsinin alınması lazım. Ama ben ne yapacağım? Şimdi alacaksam bile şunu buradan koparacağım. Çünkü şurada bir ürün var. Bir tane daha ürün alayım diye. Bu benim kendi şeyim. 3 gün sonra versin. Bir tane eksik versin. Ama ağız tadıyla yiyeyim. Çünkü ben böyle görmek istiyorum. Bakın görüyorsunuz meyveleri. Bırakacağım böyle birer ikişer. Daha fazla alacağım. Beslememizi de doğal ortamlarda kendim yapacağım. Zaten toprak koyun gübresi attığımız için doğal olarak besinini aldı. Yani bakımı yapılıyor. Onun haricinde çok fazla ilaç kullanmadım. Normal olarak hatta yaprak biti şey türünde olan şeylere ilk başlarda gülleci bulamacı türünde bir atış attım. Kendimiz yaptık onu da. Kükürt ve kireçle. Onları kullandık. Diyorum ya, şunları gelip her gün düzenli olarak şöyle şeylere alıyorum. Ben sırıkla sıra ipe bağlıyorum. Düzgün bir şekilde gelişsin diye. Şöyle mutlaka gelip şunları bu şekilde bağlamam lazım. Yoksa bunlar oturak olmadıkları için sıkıntı yaşayabiliyorlar. Şöyle düzenli bir şekilde ipe sarıyorum. Sardıktan sonra zaten düzgün bir şekilde ilerliyor. Tabi bu arada da burada bir kavunumuz var. Viyolların içerisinde salatalık diye ektiğimizde bir tane de kavun karışmış. Kavun tohumu. Buraya da ektiğimizde kıyamadık. Bunu burada bıraktık. Bunda da şey görebiliyoruz, yani üzerinde şeyler oluşmaya başladı. Kavun şeyleri. Bunları bırakacağız. Şimdi bu ilk olmuş. Bunları kırıyorum, atıyorum. Daha arkadan gelenler kuvvetli gelsin diye. Salatalıkla ilgili bugün söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.